Merhaba sevgili veliler, merhaba çocuklar. Ben Hilal Öğretmen. Bugün sizlere eğlenceli matematik oyunu hazırladım. Bunun için gereken malzemeler 1'den 9'a kadar evde rakam oluşturmamız. Sizler de annenizle ve babanızla 1'den 9'a kadar rakamları oluşturuyorsunuz. Sonra bir tane bardağa ihtiyacımız var ve bir tane de kaşığa ihtiyacımız var. Anne ve babamız bardağı kaç kere vururlarsa vursunlar biz onları çok iyi dinlememiz gerekiyor ve kaç tane bardağı vurduğunu saymamız gerekiyor içimizden. Şimdi size bir tane örnek gösteriyorum. Kaç kere vurdum? Tam 5 kere kaşıkla birlikte bardağı vurdum. Annem ve babam kaç kere kaşıkla bardağı vurursa ben hemen ne yapıyorum? O rakamı tutuyorum. Şimdiden iyi eğlenceler. Hoşçakalın.